Merhaba arkadaşlar, Bir Mobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Samsung cihaz şifrenizi yanlışlıkla unuttuysanız, cihazın kilidini açmak kolay değildir. Bu nedenle bugünün videosunda Samsung kilit ekranını herhangi bir veri kaybetmeden nasıl kolayca atlayabileceğinizi tartışacağım. Samsung'un akıllı kilit özelliğini kullanın. Burada ilk yöntemde sadece cihazınızın ayarlarını açın ve ardından ekranı ve güvenlik seçeneğini kilitleyin. Burada akıllı kilit seçeneğini bulacaksınız. Bu seçeneğe tıklayın burada. Akıllı saatimi şifre olmadan cihazın kilidini açmak için kullandığım gibi cihazınızın kilidini akıllıca açmanın birçok yolunu bulacaksınız. Farklı yöntemler deneyebilirsiniz. Bu nedenle bu yöntemi kullanarak cihazın kilidini açmak için şifre istemez DroidKit ile Samsung telefonun kilidini açın burada. İkinci yöntemde DroidKit'i açıklama bağlantısından indirin, ardından ekran kilidini açma özelliğine tıklayın ve ardından başlat seçeneğine tıklayın ve cihazınız için bazı dosyalar hazırlayacaktır. Bundan sonra şimdi kaldır seçeneğine basın ve ardından adımları izleyin ve cihazdaki ön bellek bölümünü silin ve ardından cihazınızı yeniden başlatın yabancı. Bundan sonra cihazınızı yeni bir cihaz olarak ayarladıktan sonra otomatik olarak kaldırmaya başlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha harika içerikler için YouTube kanalımıza abone olduğunuzdan ve herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yorum yaptığınızdan emin olun.